Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Mustafa Demiral. Bugün sizlere inanılmaz ama çok güzel böyle harika bir şey anlatacağım abi. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, afiyettesinizdir diyerekten başlayalım. Arkadaşlar hepimiz bilgisayarda Word, Excel kullanabiliriz. Lakin her zaman buna imkanımız olmayabilir. Mesela ben şu anda bir tane Excel belgesi açtım. Tamam mı? Excel belgesini işte bunu mesela arkadaşlar yükleyemeyebilirsiniz, indiremeyebilirsiniz. Bunların hepsi olabilecek bir şey. Ama arkadaşlar bugün size öğreteceğim şeyden sonra, yani Google Exel sayesinde artık hiçbir şekilde bunu indirmeye gerek kalmadan Excel'deki bütün işlerinizi halledebileceksiniz. Google Exel oldukça yararlı ve yani ben Google Exel demeyi tercih ediyorum. Çünkü yani Google'ın bir ürünü bu sonuçta ve ben kendilerini tebrik ediyorum bu konuda. Çok yararlı ve hayat kurtaran bir şey yapmışlar. Şahsen ben de çok kullandım zamanında Excel'i ama Google Excel'i çok geç fark ettim. Yani 2 yıl önce mi 1 yıl önce mi ne fark ettim tam hatırlamıyorum tarihini. Ama gerçekten kullanımı çok güzel, kendisi çok güzel. Dilerseniz hiç uzatmadan böyle daha da fazla bir başlayalım bakalım. Arkadaşlar şimdi ilk olarak tarayıcımızı açıyoruz ve daha sonra yazıyoruz ki Google Exel. Google Exel yazdıktan sonra arkadaşlar Google'da e-tablolar şeklinde bir bölüm var. Burada ücretsiz çevrimiçi e-tablo oluşturun diyor. Bu linke bir tane tıklıyoruz ve buraya girdiğimizde gördüğünüz gibi karşımıza böyle bir yer çıkıyor. Burada Google e-tablolara git diyor. Buna bir tane tıklıyorum. Eğer bu bölüm sizde direkt olarak gelmezse bilin ki bilgisayarınızda Gmail hesabı açmanız gerekiyor. Gmail hesabı nasıl oluşturulur diye merak ediyorsunuz da onun için de yarına bir video yükleyeceğim. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde yapacağım. Ama bu videonun ne kadar kişiye ulaşırsa o kadar yararlı olacağını düşünüyorum. Anlatmaya başlamadan önce mümkünse arkadaşlar bu videoyu paylaşın. Birçok kişiye ulaşsın ve birçok kişi bunu öğrensin yani. Sizin gibi olan insanlar var ve onlar da bir şey için çabalıyor. Siz de belki bir şey için çabalıyorsunuz. Ama taş atıp kolunuz yorulmaz yani. Şöyle bir tane tık tık hemen halledersiniz. Şimdiden teşekkür ederim diyelim, başlayalım. Öncelikle bakın burada boş diyor. Boş belge oluşturabiliyorsunuz bu şekilde. Onun dışında onun sağında yapılacaklar listesi var. Yıllık bütçe, aylık bütçe, takvimler vesaire var. Şimdi mesela yapılacaklar listesine girdik, tamam mı arkadaşım? Yapılacaklar listesinde sen kendine işte şuradaki ismi değiştirebilirsin. Görevlerim diyebilirsin mesela. Sonra bu baktın taştı mı? B mesela çift tıkla. Pardon A'ymış. A'ya çift tıkla. B'nin arasını aç. Sonra işte gel şuraya saat yaz. Mesela tarih yazıyor. Bunu saat yapıyorsun. Sonra görev diyor. İşte burada dararı dararı bir şeyler bir şeyler. Üstü çiziliymiş, çizgiyi kaldır vesaire vesaire. Şuna seçip şöyle yapalım.
Evet, burada birçok şey ayarlayabiliyorsun arkadaşım. <laughs> O niye öyle oldu onu anlayamadım. Onu silebilirsiniz delete ile. Aynen. Tamamdır. Burada görevlerinizi belirleyebiliyorsunuz. Tıpkı Excel'deki gibi kendinize göre bir tablo oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Yapılacaklar listesi böyle. Yıllık bütçe var mesela. Burada yıllık bütçenizi hesaplayabilirsiniz ya da işte kendi işlerinizi halledebilirsiniz. Orası size kalmış bir şey. Onun dışında arkadaşlar yıllık bütçenin bir sanda aylık bütçe var. Hepsine girip sizi yormayacağım. Direkt boş bir belge açacağım ve kullanımını göstereceğim. Yani bu aslında bu videonun konusu Google Exel nedir arkadaşlar? Yani nedir, ne işe yarar, nasıl kullanılır? Bütün bunları sizlere detaylıca anlatıyorum. Şimdi Google Exel şurada şöyle mesela hepsini seçiyoruz. Biz bir tablo yapacağız, tamam mı mesela? Burası bir tablo olacak. O zaman bunların hepsini seçip bakın burada kenarlık verme var. Tüm kenarlıklar diyorsunuz şuradan da. Tüm kenarlıklar dedikten sonra gördüğünüz gibi her yere kenarlık veriyor. Sonra işte en üstte yazarsınız ad, soyad, büyük harflerle ad. Yanındakine geçersiniz soyad, sınıf, no. Ne bileyim artık orası size kalmış abi. Onu tam şey yapamıyorum şu an sizin aklınıza okuyamadığım için. Ne yazabilirsiniz mesela? Telefon numarası. Bak şimdi bura taştı mesela, ne yapacağız? E ile F'nin arasını çift tıklıyoruz. Hop, orası oraya göre şekil alıyor. Diyelim ki ben burayı kaldıracağım. Ama ben burayı eklemişim, fazla eklemişim. Ne yapacağım? O zaman gidiyorum kenarlık bölümüne ve kenarlık yok seçeneğini seçiyorum. Daha sonra gördüğün gibi böyle oluyor. Ama abi sen öyle yaptın da telefon numarasının sağda boş oldu. Tamam kardeşim, onu da yaparsın. Seçtin gene aynı yeri. Sonra tüm kenarlıklar bölümüne gidiyorsun ve burada sadece sağ tarafı olan sağ kenarlığı seçiyorsun ve gördüğün gibi oraya attı. Bu ve bunun gibi düzenleme işlemlerini Google Exel sayesinde rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz ve bizlere de birçok imkan, fırsat sunmuş. Mesela bunda makro bile atayabiliyorsunuz abi. O kadar geliştirmişler ki araçlar bölümüne gidiyorsun. İşte burada makrolar var. Makro kaydetme var, makro yönetme var. Dışarıdan bir ürünün içeriye bir makrosunu atma bile var yani. Sonra form oluşturabilirsin istersen vesaire vesaire. Bunun böyle gidiyor mesela bak başlıksız tablo 1 diyor, form diyor yani. Bunlar dışında neler var arkadaşlar? Şöyle hizalamalar var. Sonra yazıları mesela şunların hepsini kalınlaştıracağız. Tamam mı? Seçtik hepsini shift'e basılı tutarak. B yani CTRL B olması gerek. Aynen CTRL B kalınlaştırıyor. İtalik, üstü çizili, altı çizili vesaire vesaire. Onların hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Hatta ve hatta link bile verebiliyorsunuz. Yani Google Exel gerçekten çok yararlı arkadaşlar. Eğer Excel ile ilgili bir işiniz olursa ya da ne bileyim bir tablo oluşturmak isterseniz Google Excel'den rahatlıkla faydalanabilirsiniz.
Bu ve bunun gibi uygulamaları size anlatmaya devam edeceğim. Yani birçok uygulama var. Kafamda da birçok fikir var. O yüzden bu kanalda birçok şey edineceksiniz kendinize. Bundan emin olabilirsiniz. Mesela burada düzenleme bölümleri de var. Bunlara da bakabilirsiniz. Ekleme bölümü var. İşte resim bile ekleyebiliyorsun. Hücre içi resim. Mesela yeni bir özellik daha gelmiş. Sonra bağlantı ekleyebiliyorsun. Yorum yapabiliyorsun. Biçim var. Temayı değiştirebiliyorsun. Altı çizili, üstü çizili, daha önce dediğimiz hizalama vesaire olayları vardı ya, onlar. İşte buradaki bölümleri kullanarak istediğin, aklında ne varsa artık Excel ile ilgili buradan rahatlıkla yapabilirsin. Mesela ben Excel'de hatırladığım bir şey vardı. Toplama işlemleri. Mesela 133 ile 241'i toplayacağız. Rastgele yazıyorum. Toplamı şuraya yazacağız, tamam mı? Şu bölüme. Eşittir yapıyorum. Topla yapıyorum. Var mı bunda? Var. Vallahi adamlar yapmış. Bak yanlış yaptım. Ben unutmuşum biraz. CTRL'ye mi basıyorduk? Aynen CTRL'ye basıyormuşuz. Enter. 374. Hesaplayacağım. Bir dakika, hemen kontrol ediyoruz. 241 artı 133 374 doğru. Çalışıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani Google Exel sayesinde bu tarz işlemlerinizi rahatlıkla yapabileceksiniz. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Eğer nasıl ulaşırım, abi Gmail'im yok, abi nasıl açacağım diye sorularınız varsa da çok basit arkadaşlar. Bir tane Gmail hesabını rahatlıkla oluşturabilirsiniz. Ben zaten sizlere bunun desteğini de vereceğim. Yani çok şanslısınız arkadaşlar ya. Neyse. Evet, abone olmayı unutmuyorsunuz. Beni izlediğiniz için zaten hepinize ayrı ayrı bir teşekkürüm var. Bunun dışında da mümkünse arkadaşlar şu beğeniyi kırın ve bu videoyu da paylaşın ya. 10 milyona 100 milyona ulaşsın bu ya. Tabi biraz hayal de yani bir 100 bine ulaşsa çok mutlu olurum. İzlediğiniz için tekrar teşekkür eder. Kendinize dikkat eder ve gidersiniz. <laughs> Kapanışı yapamadım. Neyse. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.